Bıçakla yonmaya çok olduğu için omuzlamak zorundayım böyle. Böyle. Kullanım haline getiriyoruz. Karşılıyoruz. Sanatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Baba mesleğimizin kaybolmaması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Böyle düzeltiyoruz her yerini böyle. Ee, özellikle bir de bir şeysi var. Öz dediğimiz bunlar kısa boylulardan öz yapıyoruz. Bir, bir buçuk metre boyları var. Bunları bu hale getiriyoruz. Önce hazırlıyoruz. Tek sayıda iyi yapılıyor. İyi oluyormuş. Bunu da biz tabii zamanında babamdan öğrendim. Ama insana sabretmeyi öğretiyor. Bak güzel öyle oluyor. Böyle. Böyle. İlgi. Ben zaten şimdi ne kadar yapabiliyorum senede? Böyle büyüklerinden yirmi tane anca yapabiliyorum. Ee, eskiden herkes kullanıyordu mesela bunu. Köyde mesela yapan da çoğudu. Ama şimdi kullanan yok. Kullanıyorlar. Ama dışarı köylerde var. Sağ olsun arkadaşlar. Tanıyanlar, bilenler ısmarlıyorlar. Gönderiyorum. Bir tane daha olacakmış. Bu nerede kalmış? Böyle kavuşturacağız bunu. Birbirine bağlayacağız. Birbirine tutturduk muydu? Ondan sonra işimiz bir nevi daha kolaylaşıyor ondan sonra. Birbirine. Ondan sonra şekil çıkıyor ortaya. Adam kendi haline incesini altına almak kaydıyla böyle. Şu andaki yaptıklarımı kullanıyorlar genelde. Biraz büyük böyle girinip e, yaylaya giderlermiş insanlarımız. Yaylaya giderken girinip süslerlermiş onu güzelce. Süslerlermiş. Şimdi daha onu e, tabii yaylaya gitmek biraz da yürüme işi daha yok artık. Herkes çoğunu arabayla gidiyorlar. O da girinip de sepete girinip de işi gitme işi yok. E, ama ne var? E, yemek bile yemek için hazırlaman gerekiyor. Bakayım mesela şey olan yerler var mı? Şurası mesela uzun olmuş. Bunu daha sonra bıçak ucuyla keseceğim. Ben nasıl babamdan öğrendim ise onu da öğreteceğim Allah izin verirse. Göndereceğim bunu. Erce'ye göndereceğim Allah izin verirse. Ercek Kayakuzu Mahallesi'nde arkadaşlarım var. Onlara göndereceğim. İnşallah onlara da gelir. Şu anda niyetimiz onlara yapmak.
Var. Maşakkatı var tabii ki. Ucunda emek var. Emek boşa gitmiyor Allah izin verirse. Sabahtan beri yaptığımız emeklerimiz böyle. E, şunlar gibi bu da aynen e, son bulmuş vaziyette. Bu da daha sonra bitecek Allah izin verirse. Bitti mi de kullanıma hazır. Allah izin verirse siparişlerimiz böyle e, devam ediyor. Her türlüsünü yapabiliyoruz. Şimdi benim şöyle meslekle ilgili e, devam ettirmeye çalışıyorum.
Bu meslekle ilgili.
Baba mesleğim benim bu. E, diğer kardeşlerim öğrenmediler. E, daha doğrusu e, para kazanmıyor diye ilgi duymadılar. Babamın mesleğini devam ettirmeye çalışıyorum. yirmi beş veya daha fazla yirmi sekiz yıl falan var. E, ağacı çok özel bir ağaç diyeyim ben. Giresun ham fındığı. Dağda olan ham fındık. Dağdan getiriyorum, ormandan getiriyorum çangallarımı. Çubuklarımı soyup hazırlayıp. Eskiden daha çok bahçede, bahçeye e, hayvan gübresi götürmek için kullanıyorlardı. Ama şimdi e, biraz azaldı ama kullanım azaldı. E, daha çok değişik bahçeye bu sefer yemek götürmek için kullanıyorlar. Ya bir sepet bir günde bitiyor. Bir günde mesela çubuğumu, çangalımı bulup gelip yapıp bitirsin desen hatta gün içerisinde bitmiyor. Ben akşam üzeri e, çalışıyorum. Saat ona kadar, on bire kadar çalışıp öyle bitirmeye çalışıyorum. Şu andaki yaptıklarım elli altmış lira. Oradan aşağı aşağı öyle e, yirmiye kadar iniyor. Kademe kademe yirmiye kadar iniyor. Ekim ayı girenden sonra yaprak dökülmeye başlayacak tekrar. O zaman dayanıklı olması için biz onu takip ediyoruz. E, yaprak açmaya başlayınca daha bu kesilmiyor. Bu ağaç kendi suyu kendine kalacak. Benim şeyime göre Mart'ın on beşi gibi, efendim yirmisi gibi son kesme şeysi. Ama kestikten sonra böyle malzeme olarak inceltip bırakıyorum bir yere. E, ben onu ondan sonra Temmuz ayında kullanabiliyorum. E, plastik kullanan insanlar e, sağlığına dikkat etmiyorlar. Ben öyle diyorum. Sağlığına dikkat etmiyorlar. Plastikte her türlü hastalığı kapıyorlar. Kendileri duymadan, hiç farkına varmadan hastalıkları kapıyorlar. Ama bizim yaptığımız e, doğal böyle ahşap şeyden yapılan malzemeler hiçbir zararı yok. E, plastiğe ekmek koymak, efendim e, patates koymak, efendim soğan koymak hiç e, doğru bir şey değil. Bu mesleğimi yapmakla hem kültürümüze hizmet ediyorum, hem kendi kendime e, el dışarıdan bilmez benim ne kadar ne aldığımı ama kendi ihtiyacımı karşılıyorum. E, bu düz araziler için geçerli. Üç ayaklı bu. Burada bıraktığın yerde duruyor. Çocuklar için, çocuklar girinip gezmek için, herhangi bir yerde, yaylalarda gezmek için. Eskiden mesela oluyordu, yumurta taşıyorlardı böyle şeylerine kırılmasın diye. Yumurta taşımak için de olabilir.